Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya rekoru kırdım. Evet, siz oha dedirtecek görüntülerim var size arkadaşlar, bakın. Saç önünde burayı değil mi? Arkadaşlar bakın, bir şuna bakın. Oha dedirtecek görüntülerim var sizlere. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece bu görüntüleri göstereceğim. Daha fazlası için lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, normalde ben bu videoyu çekmeyecektim. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz o videoya neredeyse şu ana kadar 6 like gelmemişti ama yani bu görüntüler var diyelim de gitmeden bu görüntüler. Yani bakın, ben burada ne yapıyorum? Ben burada ne yapıyorum bakın. Yani ben burada ortada kıyameti kopartıyorum ama Ömer ise ne yapıyor bak. Ömer burada böyle takılıyor. Kıyameti kopartıyorum ben ise. Yani Ömer ama oyundan atmıştı oradayken. Ve sonra ben ölüyorum ve Ömer oyuna geliyor. Ondan sonra. Neyse, saçı gününe tekrar gelelim. Başka görüntülerim de var. Tek bununla da kalmıyor bak. Göstereceğim de. Burayı, buraya değil. Bu arada okuyabilirsiniz. Olanlara bak. Robot işgali kasa soyucuları 4 dakika 58 saniye hayatta kaldım. 5 saniye 11 saniye 5 dakika 11 saniye hayatta kaldım. 4 dakika 20 saniye hayatta kaldım. 3 dakika 35 saniye hayatta kaldım. Ondan sonra arkadaşlar şuna bakın. Millet saldı direkt. Direkt saldı abi arkadaşlar adamlar. Yani arkadaşlar nasıl bir salaksalar. Ama ya ben buraları görmek istemiyorum ya. Buralar birazcık sıkıcı başlar. Bu arada Adana Kebap kim dersiniz, o da Ömer. Türk Pro diye birisi geldi var yanımızda da. Ona daha da çok maç oynatmıştık ona. Abi ya şu Japapa Jordi birazcık salak gibi gözüküyor. Yani falan. Neyse ya. Şimdi biz burada oynuyoruz. Ben burada hiçbir şey yapmıyorum. Ömer de gidiyor. Ulti basıyor. Bunlar burada böyle salak ölüyor. Sonra ben de görüyorum onların öldüğünü. Sonra tekrar kaçıyorum. Sonra bak burada bayağı derin bir baskı uyguluyorlar. Bakın ama son kuşatmayı siz göreceksiniz. Yani görürseniz var ya.
Oo, buraları geç baba geç. Geç baboş. Dur lan. Şuraları şöyle göstereyim. Buraları sen geç baboş, geç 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 geç. Bak buradayken Ömer diyordu ki bana, Ege buraya gel dedi bana direkt. Ben de hemen geliyordum oraya. Ege diye bağırdı bana. Buradayken Ege buraya gel diye. Arkadaşlar bu arada ben Ömer'le konuşuyordum yani. Hem konuşuyordum hem de oynuyordum oyunu. Nasıl diyorsanız Sangut sayesinde bu arada. Ben de söylemesi yani oyun reklamı oldu ama. Bakın ne yapıyorum ben. Ne yapıyoruz ya burada Allah aşkına. İzleyin yani. Abicim izle izle. İzleyin yani. Hoş. 23 yapacağım bak. 23 olacak. 23'e gelecek. Bak 23. seviye kuşatma robotu yaptık. Ve arkadaşlar bunda yani öyle dostluk maçında falan yapmadık ha vallahi. Yemin ederim ki dostluk maçında yapmadık bunu. Adamlar da burada direkt almış yahu. Nedense ama Adana Kebap yıldız oyuncu oluyor. Ondan sonra yani Ömer. Ve ondan sonrasına geçelim. Evet burada böyle robot çıkar falan dedik. Ondan sonra bu oydu. Hangisiydi? Heh. Bu da aynısı. Bu da aynısı gibiydi. Bunda da aynısını yaptık. Ama tabii ilk önce bunu yaptık. Ondan sonra bu oldu. Anladınız mı? Neyse. Ondan sonra ben de burada böyle power play falan oynuyorum. İşte ondan sonra. Anladınız mı yani bu? Oha diyorum ben. Başka hiçbir şey demiyorum yani. Evet oha. Dur neyse birazcık da çift hesaplaşma oynayalım. Bakalım aynısını yapabilecek miyim? İnşallah aynısını yaparım var ya. Düşünsene ortaya bir geliyorum. Bütün takımları aynı anda sadece bu ultiyle böyle bom diye gebertiyorum. Var ya o zaman kafayı yerim yani direkt. Şu anda amacım ortaya dalmakta ama şu kutuyu görünce yine aynısını yapacağım bak. Tabii yapabilirsem.
Fırsat çıkarsa. Oğlum bu Arel yok mu? Bu Arel diye birisi var. Abi. Chatte iki oha. Adam biftek öldürmüş. Anam. Aa, kaç. Kaç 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 sen kaç. Evet, buradayken öyle dağıtamadım yani. Neden dağıtamadım lan ben ortayı? Ultim olsaydı dağıtacaktım orayı. Yani. Tabi var. Salak ya. Vallahi bir salaksın. Ama gel sen şuradaki yükü alsana. Niye millet satıyorsun? Ben alayım, dur. Öl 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 öl. Öl. DJ as the baby. Anam. Öl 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 öl. Hadi bay bay. Gördünüz mü? Böyle yaparlar. Bana kafa tutanı böyle yaparım lan. Anam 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 anam, böyle de olabilirim. Ama bak. Gelirim sonra böyle yaparım işte ya. Kardeşim siz hayırdır? Ne hayırdır yani? Kimsiniz ne yani? Hayırdır kardeşim? Kardeşim hayırdır yani ne? Arkadaşlar bu arada dün Ömer'in doğum günüydü. Yorumlara doğum günün kutlu olsun Ömer yazanlara kalp bırakacağım. Evet, şu anda yazıyorsunuz. Değil mi? Yani ben dün kutladım. Ne de diyeyim yani, doğum günün kutlu olsun Ömer. Şimdi buradan sana sesleniyorum. Bak var ya, bütün videolarına like attım ha. Neredeyse. Videolar ne olmuş Ömer Ömer? 9 like almışsın. Niye bana 9 like atmıyorsunuz arkadaşlar? Bana da 9 like atın ya. Ömer 9 like almış. Oy. 2200 vuruyor. Ay. Yok. Ömer abi. Şu an videodayım Ömer'cim. Şu an seninle hiç uğraşamam. Görüyorsunuz arkadaşlar ya. Ömer hep aradı. Şimdi video kaydı olmasa var ya seni yedim. Yani Ömercik. Hayır. Öleceğim bak. Ya gelme. Geleceksin değil mi sen? Son kararım ulan. Öl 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 öl. Ezik. O neydi la? Adam otomatik basıyordu, ben saymam. Otomatik basıyordu. Lan saldırsan şuna. Hıyar. Ezik. Neyse. Takipçi çıkar şimdi demeyeyim. Geri alıyorum. Ha. Tabii tabii.
Sen beni öldürüyordun değil mi? Piper'cık öl öl öl. Öl ulan öl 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 öl. Bizim diğer adam. Oğlum salak mısın? Adama yük kasıyorsun sen. Bileyim. Takım arkadaşını öldürüyor ve karşılığında o da sana yük veriyor. Ezik. Ezik. Öl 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 öl. Şimdi öldünüz. Beni de delirtecek misiniz? <laughs> Neyse, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bu arada arkadaşlar son bir şey daha göstereyim sizlere. Sessiz alıyorum Ömer'im, üzgünüm. Son bir şey daha göstereceğim. Görün. Ya yok, kupam yoktu. O maçı gösteremeyeceğim. Arkadaşlar o maçta da böyle proydum. Neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Ömer arama Ömer. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone ol ve like at. Abone ol ve like at. Bye bye. Bye bye.